Merhaba arkadaşlar Açıkçayız kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir video ile daha karşınızdayım Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz Türkiye'mizde yayın hayatına devam eden herkesten çok sevilen Dizilerimiz tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri Sizleri özel olarak topladım Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyi ile ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yeni videolardan anında hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi varsınız arkadaşlar. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. و اصل کلام در عزیز یزدیان